Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Şu beş şey yapmak bizlere yakışmıyor arkadaşlar. Birincisi, maddi durumu iyi olmayan insanların yanında maddiyatımızla övünmek. Yani işte arabam şu model, işte evim şu olmazsa oturamıyorum, şu eşyayı alıyorum veya almak istemiyorum gibi söylemlerde bulunarak o insanı maddiyatınızın altında ezmek. İkincisi, hasta bir insanın yanında sağlığınızla övünmek. İşte ben günlük şu kadar yol yürümezsem kendimi iyi hissetmiyorum. İşte e, zayıflamak istiyorum, kilo almak istiyorum gibi, yani çok da e, sağlığımızı etkilemeyen durumlardan bahsederek hasta insanın moralini ve motivasyonunu düşürmek. Üçüncüsü, çok dertli insanların, yani hayatın yükünün altında kalmış insanların yanında mutluluğumuzdan bahsetmek. O insan zaten bir mücadele içerisinde, bulunduğu hayat koşulunun altında kalkmaya çalışıyor ve biz de onun yanına gitmişiz. Kendi mutluluğumuzdan, sosyal hayatımızdan bahsetmeye çalışıyoruz. Bu bizlere yakışmıyor arkadaşlar. Dördüncüsü, çocuksuz ailelerin yanında çocuğumuzdan bahsetmek veya şikayet etmek. Onlar zaten bir özlem içerisinde. Bizim çocuğumuzun yaramazlığı veya yemek yememesi gibi şikayetleri onlar için bir lütuf olacağı için çocuksuz ailelerin yanında çocuğumuzdan bahsetmek de bize yakışmıyor arkadaşlar. Beşincisi, annesi babası olmayan, yani bir aileye sahip olmayan insanların yanında kendi ailemizden bahsetmek. İşte annem bana şunu söyledi, babam bana böyle trip attı gibi, yani o insan için hasret çektiği, o insanın hasret duyduğu bir konudan bizler şikayetçi olmak tabii ki yakışmıyor arkadaşlar. Lütfen kendimize, konuşmalarımıza ve sözlerimize daha dikkat edelim. Hoşça kalın.